Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda
正解です。
髪の毛とかなんか雰囲気違いますね。なんか嬉しそうな感じで何かありましたか？
ありました。コーペンちゃんのオリジナルランチトートバッグ。ロッテリア。
コーペンちゃん。
そう、かわいいよね。
S K'nın suratına baktığınız zaman fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu yaklaşık iki üç aylık bir süre boyunca S K yaklaşık olarak on kilo zayıfladı arkadaşlar. Hala kliniğe gidiyor, devam ediyor. Ki bugün de klinikten eve geldi. Bu arada Japonya'daki Türklerin Karanlık Yüzü diye bir video hazırlamıştım biliyorsunuz. Ona çok fazla yorum geldi. İzlemeyenler, izlemek isteyenler de henüz rast gelmemiş olanlar varsa şurada da linki bırakayım ben. İzlemek isterseniz buradan yine ulaşabilirsiniz. Çok fazla olumsuz yorum aldım. Bilmiyorum, çok da umurumda değildi yani insanların ne söyleyeceği. Ben burada olanları anlattım, gösterdim insanlara. Bana düşman olanlar oldu. Özelden mesaj atanlar falan oldu işte. Türkleri sen ne biçim gösteriyorsun falan tarzında. Neyin ne olduğunu orada yaşayan bir insandan duyduğunuz halde, gerçekleri anlattığım halde gelip bana düşmanlık yapan kişiler bile olabiliyor. Ki yorumlarda zaten beni savunan, destekleyen ve bana arka çıkan çok fazla tanıdığım, tanımadığım, başka ülkelerden ya da Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşları, Türkler oldu. Teşekkür ediyorum onlara da tekrar yorumları ve destekleri için. Burada böyle küçük bir anekdot geçmek istedim arkadaşlar. Neyse, konuyu çok fazla uzatmadan bu haftanın videosuna, içeriğine gelecek olursak. Japonya'daki müşteri Allah'tır, müşteri tanrıdır sorunsalı üzerine biraz konuşup tartışmak istiyorum. Japonya'da gerçekten hani müşteriler için okyakusama wa kamisama desu denilen bir tabir, bir kalıp var arkadaşlar. Müşteri yaratıcıdır, müşteri tanrıdır, müşteri Allah'tır. Yani Türkçesine çevirdiğiniz zaman, direkt çevirdiğiniz zaman böyle. Direkt anlamında o şekilde denk gelmiyor ama mecazi olarak çevirdiğiniz zaman hani müşteri bizim her şeyimizdir, biz müşterinin kuluyuz, köpeğiyiz tarzında bir tabire, bir dönüştürmeye denk geliyor ve bu gerçekten Japonya'da böyle. Bunu bugün Seika ile konuşup tartışmak, neden böyle olduğunu sormak, olayın neden bu raddeye geldiğini biraz anlaşıp onunla fikir alışverişi yapmak istiyorum. Bunu söyleyen eski bir oyuncu, aktris bir kişi var arkadaşlar. O bunu söyledikten sonra bu artık Japonya'da bir motto olmuş, bir kalıp olmuş. O zamandan bu zamana hala gelmiş, böyle gidiyor ve böyle devam edeceğini de ben düşünüyorum. このさ、お客様は神様だっていう発言ってなんで出てしまったの？なんでこういうことになったの？
なんか今だとちょっと聞こえが悪いような感じに聞こえるじゃん。
うん。
でも昔のその初めて行った人は歌を歌う人だったんだって。
うん。
で、その人があの歌う人だからお客さんが必要じゃん。で、お客さんに向かってあの私の歌を聴いてくれた人たち、あなたたちは神様ですねっていう言葉でありがとうっていう意味で伝えたのが初めっていうのは聞いてる。でも今聞くとなんかよくテレビとかさ、お店とかに行く時になんかそうやって使われるよね。
俺も今サービス業じゃん。もちろんお店に来て使ってくれてるお客さんは大切だと思う。大事だと思う。お客さんがいないとやってられないっていう気持ちもちろん分かってるけど。でもトルコだとお客様は神様だって言ったら、それを言った人は多分思いっきりボッコボコにされる、ぶっ飛ばされると思うよ。神様、お前ふざけてんのって思われるし、神様ってた腐った人間だよお前って言われる。何が神様だよ。マジでぶん殴られるよ。今まで経験してきたことの中だと、日本はなんか、俺がお客様だ、私がお客様だっていう人がじゅうにんの中にさん、よにんぐらい、もちろん分かってるよ。
うん。
あなたがお客さんです。来てくれて。来ていただいてありがとうございます。でも、あなたがお客さんとして店側を使ってくれてるわけですし、ここも使わせてあげてるじゃん。
うん。
気持ち的にね。でもこれをこの風に他の日本人とかと喋ると、いやー、その考え方はちょっと日本に合わないっていう結果になってしまうんだよね。その外国人としてその考えがいいかもしれないけど、ここは日本だから、いや、お客様は神様だって。いや、まずあなたたちがこの発言の意味分かってるって聞きたいよ。
結局サービス業の人たちからすると、なんかいいように考えて結局自分たちが責任大きくなってるじゃん。
そう。
そう。で、お客様は確かに大事だけど、お客様の方が偉くなっちゃったら意味なくない？そう。結局経営としてもね、なんかギクシャクするっていうのかな、悪くなるし、営業も向かないし、そりゃ人も辞めていくよね。
サービス業で働いてるスタッフ、まあ社員もそうだけど、バイトもそうじゃん。
うん。
考えてみてよ。
うん。
その人の気持ちもさ、私が神様だっていう態度の悪い人が来て、最初から印象がすごく悪くて、何やってあげても満足してくれないお客さんもいるじゃん。結局、なんか一つ悪いこと見つけたらすぐクレームとか書いたり、裏で喋ったりするよね。
はっきりお客さんって悪い人多くない？言い方悪いけど。
確かに。
うん。で、お金バーンって投げられたりとか、あの、タバコあそこ取ってとか、敬語使われないとか、お前何様だよと思いながら絶対このサービス業やってる人って思ってるんだよ。でもそれを顔に出したらまたクレーム出されるから我慢してみんなありがとうございましたっていうわけじゃん。
で、それもそれでストレスになって、結局自殺が増えるっていう結果につながってしまうっていう話もあるんですけどね。
そう。まあで、それを他のお店でやろうとか、他のところで自分も無意識のうちにやってしまってる可能性はあるよね。もう自分もされてるし、なんかもう疲れたって言ってお店に行ってご飯食べてお金払う時にこうやってバンって置いたりとかっていうのは結構あると思う。
O yüzden arkadaşlar gerçekten hani ben Japonya'da veya Türkiye'de herhangi bir restorana işletmeye gittiğim zaman karşıdaki insanın nasıl düşündüğünü, ruh halini bakarım, anlam. Yani mal değiliz oğlum, öküz değiliz, geri zekalı değiliz. Bir baktığın zaman adamın ruh halini anlayabilirsin dışarıdan. Adam zorla mı gülüyor, gülümsüyor mu, mutlu mu, hevesli mi, heyecanlı mı, yorgun mu? Bakarsın yani o adama göre de biraz nabza göre şerbet vermen gerekiyor diye düşünüyorum. Ki ben Japonya'da şu ana kadar gittiğim herhangi bir işletmede asla kötü bir şekilde çalışana da personele kötü bir davranışta, kötü bir kelime, kötü bir ne bileyim ruh halinde bulunmadım. Çünkü o insanlar da çalışıyor. O insanlar da hayatını kazanıyor. Ya tamam hadi bu da işin bir eksi yanı, öyle müşterilerde olacak diyebilirsiniz ama farkındalık yaratmak önemli değil mi arkadaşlar? Siz bu videoyu izlediniz. Aa gerçekten böyle olabilir dediniz. Yarın mesela gittiğiniz bir işletmede bunu yaptınız. Arkadaşınız sizden bunu gördü.
Oğlum ne oldu ya, niye bu kadar işte bugün heveslisin ya da çalışana personele niye o kadar nazik davrandın diye. Böyle böyle arkadaşlar bilinç ve farkındalık bir zincir gibi birbirine bağlanarak genişleyip gidebilir. O yüzden hani bu tarz şeylerden bahsediyorken gerçekten biraz da kendimizden pay biçmek lazım. Bu Japonya'daki müşteri Allah'tır, müşteri tanrıdır, müşteri bizim her şeyimizdir, biz müşterinin kuluyuz, köpeğiyiz tarzı düşüncesini ben Japonya'ya geldiğim günden bugüne kadar, hatta bugünden sonra ölene kadar bile böyle düşüneceğim. Bu çok anlamsız. Bunu çoğu insan yanlış anlıyor. Altındaki anlamı bile bilmeden müşteri Allah'tır, müşteri bizim tanrımızdır diyerek gelene gidene başını eğiyorlar. Hatalı olsa bile müşteri, işte siz haklısınız, doğrusunuz, evet efendim, günlük hayatta ya da çalışma hayatında insanlar birbirlerine saygı gösteriyor falan filan ama arka planda neler düşünüyorlar, neler konuşuyorlar ya. Ben bunları şimdi burada anlatsam savaş çıkar yani. Hani ben de dört beş yıldır Japonya'da çalıştığım için görüyorum insanların müşterileri gülüyorlar. Teşekkür ederim geldiğiniz için, bir daha bekleriz falan filan diye. Müşteri gittikten sonra hakaretler, böyle garip garip suratlar, ruh halleri, kötü davranışlar oluyor yani bunlar. Sadece hani Japonlara özgü bir şey değil. Türkiye'de de böyledir. Yüzüne gülersin, arkasından anasına söversin muhabbeti var ya. Hani bu biraz da böyle. Yanlış anlaşılıp bugüne kadar getirilmiş düşünce bana sorarsanız. Saygı gösteriyorum ama ben uygulamıyorum mesela böyle bir şey. Ki daha önce benim Japonya'da ırkçılığa uğradığım videodan bahsettiğim durumlarda olmuştu. Anlatmıştım sizlere bunları. Yine o videoyu buradan linkini bırakayım. İzlemek isterlerse buradan gidebilirsiniz arkadaşlar. お客さんもお客さんでどっかの店に何かをしに行ったら絶対責任あると思うよ。お金払って何でもできると思っちゃダメだと思うよ。俺からすると。
そりゃね。
だって店側としてお客様には提供することは当たり前当然。その代わりにお金いただいてるっていう考えだけど、お客さんもお金払うからじゃあ何でもいいじゃんみたいな感じにはなってほしくない。店側のこともスタッフのことも自分のお客さんとしての責任も考えてほしい。ちゃんと意識してほしい。
そういう人ってどこ行っても自分が上みたいな、なんか自分はこうやって代わりにお金を出したんだからちゃんと私の意見を通してくれるよねみたいな。
Hani parayla satın alamayacağınız şeyler vardır derler hep. Mesela insanlık, şeref, onur, ne bileyim davranış, kibar olmak, nazik olmak, bunları parayla satın alamazsınız. Bu sizin çünkü yetiştirilmenizle alakalıdır. Ki Japonya'da doğru dürüst yetiştirilse bile daha sonra sapıtan çok fazla insan olabiliyor. Ki Türklerde de böyle bu biliyorsunuz. Rütbe verildiği zaman ya da biraz üste çıktığı zaman, diğer insanlardan farklı bir yerde olduğu zaman, atıyorum müdür, işte vardiya müdürü, ne bileyim shift müdürü falan olduğu zaman adam bir cozutur yani böyle genelde. Ben sizden yukarıdayım işte ne diyeceksem yapacaksınız. Ben işte özel adamım falan filan böyle. Yani işletmemin sahibiyle de çok fazla tartıştık bu konuyla ilgili olarak. Sen Türksün işte, Türkiye'den geldin. Japonya kuralları bu. Japonya kurallarına göre uymak durumundasın, uymak zorundasın. Bizim burada hani işletmemizin müdür yardımcısı olarak ikinci yüzüsün sen. Eğer müşterilere kötü davranırsan bu bizim adımızı kötüye çıkarır falan diye. Ki halbuki ben kötü davranmıyorum. Diyorum ki bakın şirketin kuralları bu. Yapabilecekleriniz bunlar, yapamayacaklarınız bunlar. Hani para ödeseniz bile paranızın karşılığını alıyorsunuz sadece. Onun üstüne daha fazla size bir şey vermemizin imkanı yok diye açıklama yapıyorum. Anlamayıp daha sonra işte bana böyle ırkçılık yapan geri zekalı insanlar olabiliyor. Bunlara yapabilecek bir şey yok. Çünkü laf anlatsan da dinlemeyen çok fazla insan var. Kafalarının içinde beyin değil de çünkü bunların bok çukuru var arkadaşlar. Bunlara ne anlatsanız da anlamayacaklardır. Kendi kendinizi yıpratıyorsunuz diye ben de hep düşünüyorum. Sonuçta olan bize oluyor. Yine kendimizi yıpratıyoruz. Hep düşünüyoruz ulan bak şu adam şöyleydi, şu kadın böyle davrandı falan filan derken günümüz zehir oluyor. Eve geliyoruz eşimize, çocuklarımıza, annemize, babamıza o gün içinde olan şeyleri anlatıyoruz. Anlatmak zorundayız. Birileriyle paylaşmak zorundayız. Çünkü patlayacağız içimizde kalırsa. Hani bir şekilde birileriyle paylaşıyorken belki o karşımızdaki insanı da üzüyor, kırıyor ya da ulan yine mi aynı muhabbet ya diye düşündürtüyor olabiliriz. Bilmiyorum, daha farklı bir şekilde nasıl kendimizi rahatlatabiliriz ama bir şekilde içimizdekileri döküp anlatmamız lazım. Hani Allah'tan bu YouTube kanalı var da ben içimdekileri Japonya ile ilgili iyi ya da kötü herhangi bir problemi sizlere burada anlatıp Japonya'yı sevsin sevmesin ya da Japonya ilgisi olan insanların konularla ilgili olarak bilgisi olmasını sağlayabilmek benim adıma sevindirici bir şey. Tabii ki arada böyle çürükler, kopuklar, çamurlar olabiliyor ama maalesef o tür kişilere yapacak bir şey yok. Japonya'ya gitmişsin, asimile olmuşsun, Japon gibi yaşıyorsun falan diyen böyle bazen e, beyni olmayan tek basamaklı I Q'ya sahip insanlarla da YouTube üzerinde yorumlarda ya da Instagram'dan, sosyal medya hesaplarından böyle direkt mesajlarda tehditler, böyle şovlar, artistik mesajlar alabiliyorum. Yapabilecek bir şey yok demek ki mal olan insan her zaman mal. Biz bunu değiştiremeyiz. Biz seviyeli, farkında ve neyin ne olduğunu bilen insanlar olarak arkadaşlar sürekli seviyemizi korumalı ve karşımızdaki insan iyi ya da kötü olsa bile elimizden geldiğince duygularımızı dışa vurmamaya çalışmamız lazım diye düşünüyorum. Valla umarım anlaşılabilmiştir. Bir Japonca, bir Türkçe derken konuştuk S K ile, o Japonca, ben Türkçe. Bir anda ben Japonca çeviriyorum ama söylemek istediğim şeyler Türkçe derken böyle ortaya domates çorbası oldu. Bir de arkadaşlar Türkiye'de ya da Japonya'da olmanızın bir farkı yok. Bir müşteriyseniz lütfen müşteri olarak sorumluluklarınızın farkına varın ve bilin karşınızdaki insan çalışıyor diye, para alıyor diye o insana zulmetmeniz, hakaret etmeniz ya da kötü davranmanız gerekmiyor. Ayrıyeten Türkiye'de çalışan insanlar olarak ki çoğu insan insani seviyede çalışmıyor Türkiye'de biliyorsunuz. Günlük on dört on beş saat çalışan, iki üç iş yapıp da hala kendini geçindiremeyen, ekonominin kötülüğünden dolayı bir sürü insanın ağız kokusuna, pisliğine katlanmak zorunda olan çok fazla vatandaşımız var. Bunun da farkındayım arkadaşlar. Zaten Türkiye gündemini çok yakından takip ettiğim için Twitch canlı yayınlarında da hep konuşuyoruz. Gelmek isterseniz yine bekliyorum. Buradan da kanalı biraz insanları yönlendireyim. Hani siz de Türkiye'de çalışıyorken başınıza gelen böyle kötü şeyler, kötü olaylar, müşterilerden size kötü davrananlar, ulan bu da neydi böyle ya dediğiniz tarzda olaylar, anılarınız varsa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Ben de okuyacağım. Sega'da çünkü okuyor ve o yorumların çoğunu işte Google çeviri kullanıp Japonca çevirip kendi de merak ediyor. Bana mesela hiç bilmediğim bir anda işte böyle bir insan şöyle bir yorum yapmış verdim, buna niye böyle cevap verdin falan ya da niye cevap vermedin diye bana sorabiliyor. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen başınıza gelen iyi ya da kötü herhangi bir olayı Türkiye'de olsun, Japonya'da olsun ya da dünyanın herhangi bir yerinde olsun yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Son olarak bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza yorumları göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu haftalık bizlerden bu kadarlık olsun. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle.
Saygıyla, saygıyla, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.